Uyandırıp ben yaşattım buyuruyor. وَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ وَاِنَّا بِهِ كَافِرُونَ. Gerçeğin bilgisi, hakikat bilgisi gelince bu bir sihirdir, büyüdür. Biz bunu kabul etmiyoruz dediler. Bu Mekkeli müşrikler, inançsız insanlar, Allah'a şirk koşanlar, putlara tapanlar böyle dediler. وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Bu Kur'an şu iki şehirden büyük bir kişiye indirilseydi ya diye eklediler. Böyle de dediler. Yani Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'in indirilmesini, son peygamberlik görevinin verilmesini beyefendiler hoş bulmamışlar. Onlara göre şehrin en zenginine, en ileri gelenine peygamberlik görevi verilmesi gerekiyormuş. Allah haşa bilememiş. Onların bu batıl düşüncesine göre peygamberimize vermiş. İşte Rabbimiz onları şöyle hesaba çekiyor ve bunu şiddetle reddediyor. Ehum yaksimûne rahmete rabbik. Nahnu qasamna beynehum ma'işetehum fil hayatid dünya ve rafa'na ba'dahum fevka ba'din derecatin liyettehize ba'duhum ba'dan suhriyya ve rahmetu rabbike hayrun mimma yecma'un. Rabbinin rahmetini paylaştırmak onlara mı düşmüş? Dünya hayatında onların geçimliklerini biz paylaştırdık. Yani kime peygamberlik görevi vereceğimizi en iyi biz biliriz. Onların dünya nimetlerini de rızıklarını da veren biziz buyuruyor Rabbimiz. Bir kısmı diğerini istihdam etsin diye, işçilik yapsın diye kimini kiminden derecelerle üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdiklerinden daha hayırlıdır buyuruluyor. Muhterem müminler, sonraki ayetlerde Zuhruf suresinde yine Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. وَلَوْلَا اَنْ يَكُونَ النَّاسُ اُمَّةً وَاحِدَةً لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَانِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِنْ فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ. Zuhruf suresinin adını aldığı bu zuhruf kelimesi efendim buralarda geçiyor aziz kardeşlerim. Bir sonraki ayette gelecek. Ve li buyutihim ebvaben ve sururan aleyha yettekiun ve zuhrufa ve in kullu zalike lemma meta'ul hayatid dünya vel ahiretu inde rabbike lil muttaqin. Eğer insanlar tek tip bir topluluk haline gelecek olmasaydı, Rahman'ı inkar edenlerin evlerine her biri gümüşten tavan, yukarı çıkmak için kullanacakları merdivenler, evleri için kapılar, üzerlerinde yaslanıp istirahat edecekleri koltuklar yapar, altınla da süslerdik buyuruyor Rabbimiz. Ama bunların hepsi dünya hayatına ait geçici faydalardan ibarettir. Ahiret ise Rabbinin katında takva sahiplerine mahsustur. Benzer bir ayet A'la suresinde de geçer muhterem müminler. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebkâ. Siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz ancak ahiret daha hayırlıdır ve ebedidir buyuruyor Rabbimiz. Müslüman birinci öncelikli amaç olarak ahiretini, cenneti, Allah'ın rızasını düşünmeli. Bu dünyada fani olduğunu, geçici olduğunu, misafir ve yolcu olduğunu hiçbir zaman unutmamalıdır. Muhterem kardeşlerim, biz bu dünyada gelip geçiciyiz, faniyiz. Allah'ın bize takdir ettiği kadar bir ömür yaşayacağız. İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz. Biz Allah için varız. Bizi yoktan var eden, yaratan, yaşatan, bize hayat veren, ömür veren ve bir gün verdiği bu ömrü bizden geri alacak olan yine kimdir? Allah-u Teala Hazretleri'dir. Hepimiz Allah içiniz. Şüphesiz hepimiz Allah için varız, Allah için yaşıyoruz. Ve inna ileyhi raciun ne demek? Ve mutlaka bir gün hepimiz ona döneceğiz, ona varacağız, ona hesap vereceğiz. İşte Müslümanın imanı, inancı böyle olmalıdır. Ahireti öncelikli tutmalı, ahiret için gerekli yatırımları yapmalı, haramlardan, günahlardan, kötülüklerden, kul ve kamu haklarını ihlal etmekten, zararlı alışkanlıklardan, çirkin fiillerden uzak durmalı. Hep sevaplarını, iyiliklerini artırmanın yollarını arayıp bulmalıdır. Şöyle bir ayeti kerimeyi hatırlatmak istiyorum. Yine Bakara suresinde geçer. Ve tezevvedu, azık edinin ey Müslümanlar. Hepiniz ahiret yolcususunuz. Ahirete doğru yol alıyorsunuz. Ahirete hazırlık yaparken, yolculuk yaparken azık edinin. Yani yarın mahşer gününde, hesap gününde cennete girmek için, cehennemden korunmak için size lazım olan, gerekli olan sevaplı, faydalı, güzel, hayırlı işleri çok yapın.
Azık edinin. Fe inne hayra zâdit takva. Azıkların da en hayırlısı nedir? Takva azığıdır buyurdu Rabbimiz. Yani Allah'a karşı gelmekten, isyan etmekten sakınma duygusu. Takva nedir muhterem müminler? Takvayı bilen var mı? Hazreti Ömer Efendimiz bu soruyu Hazreti Übey ibn Ka'b radıyallahu anh Efendimiz'e sormuş. Sahabe-i kiram efendilerimizin en büyüklerinden, en alimlerinden, Kur'an'ı baştan sona en iyi bilen hafız, kurra, büyük sahabi Übey ibn Ka'b radıyallahu anh Efendimiz'e sormuş. O da demiş ki, soruya soruyla cevap vermiş. Sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü demiş. Evet yürüdüm demiş. Peki ne yaptın demiş. Dikenli yolda, dikenli bir tarlada, arsada, bağda, bahçede yürürken ne yaptın? Paçalarımı sıvadım demiş. Ve dikenli bitkilere basmamak için özen gösterdim demiş. Ayağıma diken batmasın diye gerekli hassasiyeti, özeni gösterdim demiş. İşte takva budur demiş Hazreti Übey ibn Ka'b radıyallahu anh Efendimiz. Ne güzel anlatmış muhterem kardeşlerim. Çocuktan yaşlısına varıncaya kadar, gencine varıncaya kadar herkesin en güzel şekilde, anlayacağı şekilde takvayı bize öğretmiş. Takva bu hayat yolculuğunda, ahiret yolculuğunda, dünya hayatında haramlara, bu dikenlere ayağımızı basmamak, bu dikenlerin bizim ayağımızı kanatmaması, bize zarar vermemesi için gerekli özeni göstermek demek. Haramları yine İslam alimlerimiz, büyüklerimiz bataklığa benzetirler aziz kardeşlerim. Hani bir kişi bataklığa düştüğü zaman battıkça batar, battıkça batar ve sonunda boğularak ölür gider. Değil mi? İşte günahlar da böyle günah bataklığına benzetilmiştir. İnsan nasıl dünyada bir bataklık gördüğü zaman kendisini bataklığa düşmekten nasıl koruyor? Hayat çok tatlı, can çok tatlı, kendi hayatını varsa başka bir kardeşi, bir arkadaşı, tanıdığı, tanımadığı bir insan bir bataklığa düştüyse onu kurtarmak için nasıl büyük bir gayret sarf ediyor? İşte haramlara, günahlara batmamak için de aynı özeni, hassasiyeti göstermek gerekir. Yine İslam alimlerimiz haramlardan, günahlardan, kötülüklerden kaçınırken bir yırtıcı hayvandan, bir aslandan, kaplandan, bir zehirli hayvandan, bir akrepten, yılandan kendimizi koruduğumuz gibi, sakındığımız ve uzak durduğumuz gibi korumamız gerektiğini bize öğretmişlerdir.
Günahları böyle görmemiz lazım. Bazılarımıza efendim şeytan günahları çok süslü gösterir. Ya şu günahları da işleyiver bakalım. Allah gafurdur, rahimdir, çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Nasıl olsa bir tövbe istiğfar edersin, daha gençsin, önünde uzun yıllar var. Şimdi namaz kılmana gerek yok. Efendim zekat vermene gerek yok. Ramazan'da oruç tutmana gerek yok. Hacca gitmene gerek yok. Yaşlandığın zaman şöyle 70, 80, 90 yaşına geldiğinde Allah ömür verirse tabii kimin ne kadar yaşayacağını Allah biliyor. Efendim bir tövbe istiğfar edersin, bir hacca umreye gidersin. Allah bütün günahlarını siler diye şeytan özellikle bizim gençlerimize, çocuklarımıza böyle büyük tuzaklar kurar ve insanları Allah'ın zikrinden, Allah'ın yolundan, Allah'a itaatten, Kur'an'a ve sünnete uymaktan alıkoymaya çalıştırır. Onun için şeytanın bu hain tuzaklarına hiçbirimizin kapılmaması gerekiyor aziz kardeşlerim. İnne şeytane lekum aduvvun mübin. Şüphesiz şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Ve la tettebi'u huduvatiş şeytan. Sakın şeytanın adımlarını takip etmeyin buyuruyor Rabbimiz. İnnehu lekum aduvvun mübin. Şüphesiz şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Şeytan ve nefis, nefsi emmare, kötülüğü emreden içimizdeki bu nefis bizim en büyük iki düşmanımızdır. Allah bu nefisle ve şeytanla mücadelemizde, bu dünya imtihanında hepimize yardım eylesin, hepimizi başarılı eylesin. Haramlardan, günahlardan, kötülüklerden, zararlı alışkanlıklardan, sigaradan, içkiden, kumardan, uyuşturucudan, bütün zararlı fiillerden, eylemlerden hepimizin, ailemizin, çocuklarımızın, gençlerimizin, bütün milletimizin, İslam aleminin ve insanlığın uzak durması için gereken hassasiyeti gösterenlerden eylesin. Allah bizi sevdiği, razı olduğu cennetlik kullarından eylesin ve cehennem azabından hepimizi muhafaza eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini ve İslam büyüklerini ziyaretlerinizi kabul eylesin. Nice mübarek günlere, saatlere, aylara Rabbimiz hepimizi sağlık ve afiyetle kavuştursun. Hepimizi cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Cehennem azabından bizleri muhafaza eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.